Afganistan'da Taliban tarafından katledilen her kadının katliamında tetiği çeken kadar o tetiğin çekilmesine yol açanların da sorumluluğu vardır. Bugün o kadınların yaşadıkları her hak kaybı, yaşam hakkı başta olmak üzere aslında bu uluslararası sistemin sorumluluğunda, bunun özel olarak altını çizmek gerekiyor. Yoksa Taliban'ı suçlamak, Taliban'a söz söylemek kolay. Mesele Taliban'ı kim yarattı? Niye yarattı? Ve şimdi niye ülkeyi ona teslim etti? Evet, sistem bir şeyleri dayatıyor. Kapitalizm dayatıyor, uluslararası güçler dayatıyor, bölgedeki statükocu ülkeler dayatıyor. Ama bunun karşısında var olan toplum ne yapıyor sorusunu sormamız gerekiyor. İşte Kürtler, yani Rojava devriminin kendisi bence bunun en çarpıcı örneğidir. Aslında ilk başta koalisyon ülkeleri de destek vermedi. Türkiye zaten Tayyip Erdoğan Kobani düştü düşecek dedi. Ama buna rağmen inançla, kararlılıkla yaşam pahasına oradaki kadınlar ve halklar Kobani'yi savundular, Rojava'yı savundular ve bugün bir kadın devrimine ev sahipliği yapan bir toprak parçasından, bir bölgeden bahsediyoruz. Onun için bugün Afganistan meselesini de tartışırken buradan tartışmamız gerekiyor bence. Olması gereken tam da bu. Evet, birileri gelebilir. Birileri sizin ülkenizi işgal edebilir. Birileri radikal, çağ dışı ideolojileri aslında toplumda yaygınlaştırıp onlar üzerinden kendini iktidara taşımak isteyebilir, var olmak isteyebilir. Sadece Afganistan için değil. Mesela orada gerçekten o topluma öncülük edecek kadınların, toplumun içerisindeki toplumu geleceğe taşıyacak insanların bir araya gelmesi, örgütlenmesi ve bu çağ dışı sistemlere karşı da mücadele etmesidir. Yine işte 1 Eylül'e gidiyoruz. Önümüzde bir barışı konuşacağımız Dünya Barış Günü var. Ama bakın Afganistan karıştı. Örneğin Türkiye, Taliban gibi barbar ve aynı zamanda da terör örgütü listesinde olan bir örgütü ki fiiliyatı ortada, yani pratiği ortada, ideolojisi ortada. Örneğin diyor ki onunla bir sorunumuz yok. Ama yanı başında Kürtler IŞİD'i yendiler, bir devrim gerçekleştirdiler ve hiçbir şey talep etmiyorlar. Suriye'den ayrılmayı talep etmiyorlar. Türkiye'ye yönelik hiçbir kötü niyetleri yok. Sadece diyorlar ki biz kendi topraklarımız üzerinde eşit ve özgür yaşamak istiyoruz. Demokratik bir Suriye istiyoruz. Sadece bunu istedikleri için Türkiye yapmadığını bırakmadı. İşte savaş ilan etti, Gresipi, Serekani'yi, Afrin'i işgal etti, Kobani'ye habire taciz ateşleri yapıyor. Yani buna tahammül edemeyen bir Türkiye'den bahsediyoruz. Şimdi kilometrelerce ileride siz Taliban'la konuşabiliyorsunuz, Taliban'ı makul buluyorsunuz, ilişkilerimiz var diyorsunuz ama kendi ülkenizdeki Kürt'le, yanı başınızdaki komşu ülkedeki Kürt'le konuşmuyorsunuz, barışmıyorsunuz. Niye? Çünkü Kürt düşmanısınız. Onun için bugün Taliban'la gerçekten düşünceleri aynı. Yani Türkiye'de eğer demokrasi güçleri izin verse, eğer HDP olmasa, eğer Kürtlerin direnişi olmasa bugün çok açık ve net AKP de 10 defa şeriatı ilan edecek. Yani AKP'nin dini anlayışı, AKP'nin toplum anlayışı, AKP'nin yönetim anlayışının Taliban'dan, IŞİD'den bir farkı yok ki. Çok açık ve net. O anlamıyla burada hem AKP bölgesel bir güç olmak istiyor ama bu bölgesel güç olarak olurken de Kürtlerin bütün kazanımlarını yok etmek istiyor. Bütün bunun içerisinde ne oluyor? Tabii ki kadınlar. Yani en büyük mağduriyeti yaşayanlar. Bu Suriye Savaşı oldu. 4,5-5 milyona yakın Suriyeli geldi Türkiye. Bunların çoğu kadın ve çocuktu. Bu insanlar en zor koşullarda yaşıyorlar, en zor koşullarda çalışıyorlar, yaşama tutunmaya çalışıyorlar. Ama bu bile yetmiyor. Çünkü bu sefer de Türkiye'de göçmen karşıtlığı üzerinden, mülteci karşıtlığı üzerinden bir algı yaratılıyor ve bu insanlar bu sefer de evlerinde lince uğruyorlar. Ve ne yazık ki ana muhalefet partisinin de burada hiç de azımsamayacağımız, görmezden gelmeyeceğimiz bir rolü var. Yani kalkıp işte ülkemiz sessiz işgal ediliyor, işte sınır namustur gibi sözler söylüyorlar. Evet, sınır namus mu? Hani onların dediği anlamda eğer bir şey varsa o zaman siz Rojava'yı işgal etmeyeceksiniz. Her yere asker gönderip bütün sınır ötesi operasyonlara destek verip gidip o ülkelerdeki insanların evini başına yıkıp sonra da o insanlar kalkıp savaştan, ölümden kaçıp buraya geldiğinde ülkemiz işgal ediliyor demenin kendisi gerçekten pes yani. Eğer gerçekten insanların buraya gelmesini istemiyorsanız hem kendi ülkenizde hem de komşu ülkelerle hem de bölgede barışçıl politikalar yürüteceksiniz. Kürtlerle barışacaksınız. Kürtlerin Kürt sorunu demokratik çözümünün önünü açacaksınız. Kadınları haklarını tırpanlamayacaksınız. İstanbul Sözleşmesi'ni askıya almayacaksınız. Eşim bunların hiçbirini yapmadan sadece sonuçlar üzerinden tartışmanın çok anlamsız olduğunu ifade etmemiz gerekiyor. Kadınların yapması gereken çok temel bir şey. Birincisi barış için örgütlenmemiz gerekiyor. Bizim öncelikle haklarımız için ama bu haklarımızın bugün en fazla bağlı olduğu şeyin kendisi barış koşulları. Çünkü barış yoksa haklardan da bahsedemeyiz. Yani savaş ortamında, bir çatışma ortamında siz medeni yasadan, hukuktan, hiçbir şeyden bahsedemezsiniz. Öncelikle onun için bir barış ikliminin hem ülkede hem de bütün bölgede sağlanması gerekiyor. İşte bugün Afganistan'daki kadınları görüyoruz. Duyarlılıklarını, işte çağrılarını görüyoruz. 1 Eylül'e doğru giderken bizim Afganistanlı kadınların sesini her ülkeden kadınlar olarak duyurmamız gerekiyor. Öncelikle kendi ülkemizdeki kadınlara, kendi ülkemizdeki aslında hükümetlere çağrı yapacağız. Asla Taliban'ı meşrulaştıran bir tanıma sürecine girmemeleri gerekiyor. Uluslararası topluma çağrı yapmamız gerekiyor. Uluslararası kamuoyuna baskı yapmamız gerekiyor. Bütün kadın örgütlerinin, Avrupa'daki, Latin Amerika'daki, Orta Doğu'daki, Kuzey Afrika'daki bütün kadın örgütlerinin çok hızlı bir şekilde harekete geçmesi ve başta Afganistan olmak üzere bütün çatışmalı yerlerdeki, savaş iklimindeki kadınların yaşam hakkı olmak üzere, başta olmak üzere bütün haklarını sağlayacakları süreçlerin başlaması gerekiyor. Eğer bunu başarabilirsek o zaman biz bu Savaş baronlarının elindeki o savaş silahını alabiliriz ve gerçekten yaşanacak barış içinde bir dünyayı, bir toplumu, bir ülkeyi de inşa edebiliriz.